Ya. Semih'le 2-2 bulduk. Hatta orada hani Kazım düşüp saçma sapan bir hareketle 3. gol gelmese belki hani final oynayacağız. Ondan sonrası da Allah bilir. Şimdi o tutku burada, bir de Berlin'de oynadığımız maçtaki pısırık takım da orada. Şimdi biz o tutkuyu niye buraya taşıyamıyoruz sorusu doğru bir soru.
Evet.
Hiddink, ama Hiddink'le mesela 2 yıldır bu konuyu anlaşamadık yani. Neden bahsettiğimizin farkında değil. Birbirimize anlatamıyoruz yani. O diyor ki duygular olmaz 30 metreden şut. Biz onu demiyoruz abi falan. Yok, anlaşamıyoruz yani.
Bence anlaşıyorsunuz.
<laughs> Anlaşamıyoruz.
Aslında ben sana söyleyeyim, aynı şeyi söylüyorsunuz. Sen bir Hiddink tarifi verdin ya. Çok uyuyor şu anda Hiddink. Verdiğin tarife şu yaptıkları.
Doğru.
Anlatabildim mi?
Yok hani herkesin doğru anlaması lazım. Bu hakikaten böyle milli takım hocalığı anayasa gibi bir şey. Yani sosyal kontrat gerekiyor. Yani birilerine rağmen milli takım hocalığı hocası olunmuyor. Herkesin desteklemesi lazım.
Evet.
Yani büyük geniş kitlelerin tamam abi budur demesi lazım.
Doğru.
Ancak o zaman rahat ediyoruz çünkü.
Ya Türk futbol tarihi de bu daha gerçekleşmedi böyle bir şey de. Olur diyorsun.
Mustafa Hoca ve Fatih Hoca da oldu zaman zaman ya. Ya orada da çok şeyler vardı, eleştiriler vardı. Ben de eleştiri yapanlardan biriydim ama olmadı mı diyorsun?
Yok, böyle bir şey olmadı hiç. Ya. Ya.
Şenol Hoca da olmadı, onu biliyorum. Adam dünya üçüncüsü oldu geldi, hala karizma marizma diyorduk yani.
Star, radikal bir değişim yok. Hiddink playoff'larla ilgili lig devam edecek. Oyuncularımız form durumları yükselecek. Ben burada olduğum sürece oyuncularımız uluslararası standartlar ne gerekiyorsa onu yapacaklar. Radikal değişimler olmayacak dedi. Milliyet. Hamit, engeller var. Azerbaycan'a karşı orta alanda başarılı bir futbol ortaya koyan tecrübeli oyuncumuz. Maçta her şey olumluydu. Maçı kazanarak finallere gitmek için ilk adımı attık. Ancak henüz hedefe ulaşmadık. İnşallah playoff turunu da geçeriz dedi. Takım olarak daha iyi futbol oynamak istediklerine dikkat çeken Hamit Altıntop, Almanya maçından sonra da söylediğim gibi bazı engeller var. Bu engelleri şimdi değil, yeri gelince konuşabiliriz. Bu engeller sadece futbolla ilgili olsaydı kendi aramızda konuşarak halledebilirdik. Ama yalnızca futbolla ilgili değil diye konuştu. Hamit şöyle devam etti. Daha iyi olmak için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Çok çalışmamız ve sabırlı olmamız gerekiyor. Teknik heyetimizi özellikle kutlamak istiyorum çünkü çok sabırlılar. Eleştiriye herkes kendinden başlamalı. Esas olan önce kendine saygı ve dürüstlüktür. Bu konulara daha fazla girmek istemiyorum. Çocukları okulda nasıl eğitirseniz öyle olur.
Ağaç yaşken eğilir.
Demek istiyor diyorsun.
Ya Hamit, yani buradan esasen onu söyleyeyim. Hamit mesela Hiddink şeyde yazıyor ya, Telegraf gazetesinde yazı yazıyor ya.
Hı.
Bence Hamit de yazabilir. Türkiye'de bir gazeteye.
Tabii tabii.
Yani ben müdür olsam yazdırırdım.
Düşünürüm diyorsun.
Haftada bir. Genel futbol, spor kültürü üzerine.
Evet.
Güzel de olur. Vatan Hiddink elensek de kalacaktı. Çünkü röportaj yasak olduğu için.
Ya bari en azından. <laughs> Yok ya Hamit'le röportaj rahat, ne olacak?
Yok ya, hayır, burada milli takımda da yasak.
Ha burada yasak. Burada Hamit'le istesen her hafta röportaj yaparsın.
Yapılır.
E ne olacak? Geçen hafta Ayşe Arman gitti Mourinho ile yaptı işte.
Biz Hamit'le bir röportaj yapalım ya.
Yapalım.
Bak bu arada.
Ayşe Arman gitti Mourinho ile yaptı röportajı işte.
Hı hı. Vatan Hiddink elensek de kalacaktı. Federasyon Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ Azerbaycan maçı sonrası şunları söyledi. Ya bizde bir kere şey oldu, bizim Emek Ege, hiç unutmuyorum. Daha hani yeni başlamış. Dedim ki şeyle dedim Mourinho ile bir röportaj yapın, yazışın dedim. Güldü çocuk bana. Hani ben dalga geçiyorum zannetti. Halbuki Türkiye, hakikaten Türkiye'dekilerle Türkiye'deki futbol ortamında röportaj yapmak çok daha zor.
Zor tabii.
Çünkü hep orada gördüğü için ilk yani Emek bunları burada yaşadığı için zannediyor ki ha orada burada yapılamayan orada nasıl yapılacak ya, Mourinho'ya biz yanaşabilir miyiz?
Tabii. Burada yapılamayacağın. Doğru davranırsan, doğru yöntemi izlersen yaparsın.
Tabii canım. Doğru yöntem şu, yazıyorsun.
Yazıyorsun. Randevu istiyorsun.
Onlar da veriyor. Bu kadar basit, doğru yöntemden kastımız da bu. Ha, doğru adamsan ama. Doğru kişiysen. Hani gazeteciysen. Onlar bakıyorlar ona.
Ya işte bunu anlatmışımdır da anlatayım gene. 2002'de bizim oyuncular biliyorsun konuşmuyorlardı Dünya Kupası'nda. Hepsi küsmüşlerdi Türk basınına.
Hı hı.
Hiçbiri konuşmuyordu. Böyle saklanıyorlardı falan.
Biliyorum, biliyorum. Bir de kötü kötü bakıyorlar.
Orada evet yani bir İspanyol gazeteci de yardım istedi benden. Yani görüşmek istiyorum falan. Dedim ki konuşmuyorlar, olmuyor falan. Ya nasıl olmuyor? Anlamıyor çünkü. Anlamıyorlar ya. Nasıl olmayabilir yani? Dedim konuşmuyor. Gel gösterelim istiyorsan. Konuşturmaya çalıştık falan. Yok hayır. Bir tek Nihat'tı galiba konuşuyordu. O da İspanya'ya gitmişti. Nihat, galiba İlhan. Üç oyuncu konuşuyordu. Sonra bir İspanya maçında rastlaştık aynı gazeteciyle. Gel dedi bak seni konuşturayım. Biz Raul'la bir 7-8 dakika konuştuk.
Tabii canım.
<laughs> Yani biz de bunu neden ayarlayamıyoruz? Niye yapamıyoruz? Mesela diyorlar ki Türkiye'de basın çok ağır yazıyor, çok ağır eleştiriyor ondan. Abi ya olur mu İspanya'da, İtalya'da neler oluyor ya?
Yok değil. Alakası yok.
Neler oluyor yani? Yani L'Equipe 98'de Fransa milli takımı teknik direktörü ve oyuncularından özür dilemek zorunda kaldı. Çünkü bütün Dünya Kupası boyunca bunlardan hiçbir şey olmaz diye yazdılar. Yani ve hani baş yazarı özellikle böyle takım mı olur, böyle hoca mı olur diye. Ertesi gün kupayı kalktı. Şey manşetini attılar. Şaheser manşetini attılar. Şaheser yazdılar şöyle. Zidane'ın fotoğrafıyla. Şey, o Arc de Triomphe'un üzerindeki Zidane.
Çağser ne yani?
Mesela magnifique.
Fransızca. Hemen.
Yani şaheser diye attılar manşeti. Üzerine de özür yazısı da geldi.
Yani basın her yerde böyledir. Şimdi zannediyor musun ki Portekiz basını bütün o Portekiz milli takımını perişan etmiyor? Bugün böyle yatırmışlar, kesiyorlardır yani. Okumadım şu ana kadar, bakmadım ama bakın görün yani.
Tabii canım, evet.
Şimdi Ronaldo'lar, şunlar bunlar, al işte gittin eleme oynayacaksın.
Vatan, Hiddink elensek de kalacaktı. Federasyon Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ Azerbaycan maçı sonrası şunları söyledi. Yüzlük yüzlük sonuna geldik. Herkeste bir stres vardı. Çok önemli bir müsabakadan galibiyetle çıkmamız bizi çok mutlu etti. Bir an bile kaybedebileceğimizi düşünmedik. Öyle olsaydı bile Hiddink'in görevine son verme gibi bir düşüncemiz olmadı.
O zaman o federasyon giderdi.
Yok ya. Bilmiyorum.
Öyle olurdu, öyle olurdu. O kadar da değil yani.
Yok ya, hoca yüzünden federasyon mu gider?
Yani.
Gitmemeli yani, yanlış olur.
Peki. <laughs> Öyle olsun, tamam.
Yani karar doğru mu yanlış mı tartışılıyorsa, ki ben tartışıyorum biliyorsun.
Yok tartışırsın o ayrı ama yani bu sonuçta sonuç da önemli yani.
Niye gitsin ki federasyon? Tam tersine federasyon da kalıcı olur.
Sonuç da önemli.
Ben de sana öyle söyleyeyim.
Peki. Öyle olsun. <laughs>
<laughs> Bir otorite hissederiz yani. Star. Anlaşamıyoruz hoca.
O otorite treni bir iki ay evvel kaçtı. Yani UEFA Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nin dışında bıraktığı gün o otorite treni kaçtı federasyonda. Kusura bakmasınlar.
Star. Anlaşamıyoruz hoca. A milli takımın Azerbaycan karşısında maçın ilk yarısında etkisiz olması kaptan Emre Belözoğlu'nu çıldırttı. Emre soyunma odasına girerken bağıra bağıra isyan etti. Tecrübeli Yıldız Milli Takımlar İdare Menajeri Okan Buruk'a arkadaşlarla anlaşamıyoruz. Beni bir türlü anlamıyorlar. Kaç top attım, bir türlü istediğimizi yapamadık. Böyle oynarsak kazanamayız diye sitem etti. Bunun üzerine Okan Buruk soyunma odasında özellikle orta sahada görev alan futbolcularla tek tek görüştü. Soyunma odasında bir başka sesi yükselen isim Burak Yılmaz'dı. Galibiyeti getiren golü kaydeden genç yıldız Arda Kazım ve Kaptan Emre'nin kendisiyle daha çok diyalog içinde olmaları gerektiğini ve göz teması kurmalarını istedi. Milliyet, Ulaş Gürşat'ın haberi, ikinci torbaya düştük. Şimdi bu torba işi var, daha belli değil.
Daha belli değil, evet.
A milli takımımız playoff kurasında Çek Cumhuriyeti, Estonya ve Karadağ ile birlikte ikinci torbadan girecek. Ay Yıldızlar birinci torbada yer alan Portekiz, Hırvatistan, İrlanda Cumhuriyeti ve Bosna Hersek'ten biriyle eşleşecek. Playoff kuralları yarın Polonya'nın Krakow kentinde saat 14'te çekilecek. Kurada Türkiye A Milli Takım İdari Menajeri Okan Buruk'la antrenör Oğuz Çetin temsil edecek. Playoff turunda ilk maçlar 11-12 Kasım'da, rövanşları ise 15-16 Kasım tarihlerinde oynanacak. Şampiyonaya katılacak 16 takımın belirlenmesinin ardından 2 Aralık'ta Ukrayna'nın başkenti Kiev'de grup kuralları çekilecek. Türkiye elemelerde en kötü ikinci oldu. Ay Yıldızlar en iyi ikinciler puan hesabında 11 puanda kaldı.
Farklı hesaplar var.
Şimdi bu farklıysa ben
Hürriyet gazetesinde de Sırplar elendi, seri başı olduk deniyor.
evet öyle vermiş ama esas açıklanacak ama yani neredeyse imkansız ama şeyi yani daha akıla yatkın olanı bizim şey alt grupta olmamız.
Şimdi açıklanacak ama. Ya onun hesabı bayağı zor.
Ama tabii UEFA ne açıklar bilmiyoruz.
Ya hangi maçın hangi galibiyetin ne kadar puan verdiğini bilmediğimiz için onlar da yeniden onları <laughs> belirliyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim, onlar da çok bildiklerini zannetmiyorum. Şu anda onlar da kavga ediyor. <laughs> Onlar da kavga ediyorlardır. Yok öyle olmaz böyle olur falan diye. Kimi tercih edersin eğer Milliyet'in listesi doğruysa?
Hiç fark etmez.
Portekiz, Hırvatistan, İrlanda Cumhuriyeti, Bosna Hersek. Bosna Hersek Fransa bir penaltı golüyle berabere kalabildi ve yırttı.
Fark etmez bence burası.
Ben İrlanda isterim.
Evet. Sabah golü unuttuk. Milli takım Euro 2012 eleme grubundaki 10 maçta sadece 13 gol atarak maç başına 1.3 gol ortalamasıyla 53 takım arasında 22. sırada yer aldı.
En kötü ikinciyiz.
Evet, Ay Yıldızlı ekip 2012 Avrupa Şampiyonası elemeleri gruplarında 10 maç yapan 36 takım arasındaysa 13 toplam golle ancak 20. sırayı alabildi. Türkiye gol yollarındaki bu performansıyla eleme gruplarında 1990'ların ilk yarısına kadar süren kabus yıllarını hatırlattı. 1994 Dünya Kupası elemelerinde 10 maçta 11 gol atabildikten sonra sadece 2010 elemelerinde 10 maçta 13 golde kalmış ama onda bile artı 3 averajla 2012 eleme grubunun performansını en azından gol açısından geride bırakmıştık.
Evet. Skor açısından problem yaşıyoruz. En kötü performansımızmış bu. Son 5 eleme grubundaki.
Türk milli takımı son 5 eleme grubundaki maç başına en az puan ortalaması, en az gol ve en çok yenilgiyle playoff'a kalmayı bildi. Hürriyet gazetesinin haberi bu da.
2008 elemelerinde en kötü ikinci eleniyordu. Oradaki sistem oydu. Eğer bugün olsaydı biz elenmiş olacaktık. En kötü ikinciyiz. Yazılar.
Peki yazılara bakalım. Rıdvan Hoca, Rıdvan Dilmen Sabah gazetesinde diyor ki ilk yarıyı berabere bitirdik. Almanya 2-0 önde, hatta biz başlarken birinci yarıya 3 olmuştu. O psikolojiyle oynamak da kolay değil. Evet, Almanya bizim için her şeyi yaptı da. Biz daha önce öne geçemedik. Kontrollü mü oynayayım yoksa agresif mi oynayayım? Bu tereddütler olabilir ama bunların hepsini bir bir aştı çocuklar. Göstergesine mi? Bir, günümüz futbolunda her oyunda çok güç farkı olsa dahi zayıf takımlar muhakkak 1-2 pozisyon bulur. Dün 0 pozisyon verdik. 2, zaman zaman panik yaşarsınız. Uzatmalarla birlikte 95 dakika hiç panik yaşamadık. Sakinliğimizi koruduk. %69-70'lerde sahip olduk topa.
Şimdi burada tabii şu soruyu sormak lazım. Bizi paniğe düşürecek bir durum oldu mu? Panik yapmadık doğru. Son derece soğukkanlı oynadık. Hoca haklı. Ama Azerbaycan da ilk maçta Azerbaycan mı? Baycan mı demem gerekiyordu?
Azerbaycan deniyor.
Şey geliyor sürekli, uyarı geliyor da alışmışız Azerbaycan demeye, kusura bakmasınlar.
İlk yarıda mesela ilk maçta bizi zorlayan takımdan çok uzaktaydı. Yani gelmediler kalemize neredeyse. Hiç kontra yapmadılar.
Tabii tabii.
Hiç yani.
4 kere falan geldiler ya.
Gelir gibi yaptılar canım. Hiç şöyle...
Yok yok, o tarafa geçtiler.
Ha.
Ne gelmekten kastım şey değil, hücumdan bahsetmiyorum.
Tabii. Hep yanlış pas tercihleri. Yani boşa adam kaçırdılar. Hiç onları göremediler ama. Orta sahada organizasyonu yapamadılar. Dolayısıyla hani bizi tehdit edecek, paniğe düşürecek bir rakip yoktu. Yani kardeş kardeş oynadılar. Ha, defans yaptılar mı? Yaptılar. Görevlerini çok iyi yaptılar. Defans anlamda. Ama yani şöyle tehdit edecek bir şey yoktu.
Zaman zaman panik yaşarsınız. Uzatmalarla birlikte 95 dakika hiç panik yaşamadık. Sakinliğimizi koruduk. %69-70'lerde sahip olduk topa. Sabırlı hücum yaptık ama hız sorunumuz vardı.
Doğru.
Bunda en önemli etken yetenekli oyuncularımız olmasına rağmen ileride oyun içinde çok değişkenlik gösteriyorlar. Örneğin Arda 10 dakika solda oynuyor, 10 dakika santrfor arkası oynuyor. Kazım 15 dakika solda oynuyor, bazen santrfor oynuyor. Aynısı Burak için de geçerli. Hücum yaparken çapraz koşu yapmakla oyun içinde 15'er 20'şer dakika pozisyon değişikliği yapmak aynı değil. İkincisi üretkenliği azaltır.
Doğru. Güzel. Bu son cümle çok doğru. Hücum, bu yanlış anlaşılmaması gerekiyor. Çünkü dün hoca maç sırasında söylerken de hoca yanlış anlayacaklar seni diye düşündüm. Bak bunu açıklaması iyi. Yani hareketli olmak başka bir şey. Sürekli pozisyon değiştirmek başka bir şey. Biz temel olarak 4 hareketliyle oynuyoruz. Öyle oynamak istiyoruz. Bu da bütün dünyada da çok moda ya bu. Real Madrid'de, Barcelona'da herkes, Manchester United'da herkes böyle oynamaya çalışıyor. 4 hareketliyle. Chelsea biraz Mourinho yarattı bunu. Onun üzerine geliştiriliyor. Ama bizim yaptığımız o değil. Biz 4 hareketsiz ama sürekli pozisyonlarını değiştiren oyuncuyla oynuyoruz.
Vatan Güntekin Onay. Top çok yavaş dolaşıyordu ve rakip ceza sahasına adam sokamıyorduk. Şu ana kadar resmi milli maçlarda tek golü olmayan Kazım'ın ilk yarıda ne yaptığını bilmez kopuk görüntüsüyle ikinci yarıya başlaması bile hataydı. 57. dakikaya kadar Hiddink Kazım'ı oyunda tuttu ve 12 dakika.